Arkadaşlar geldik eve.
Gel lan buradan gidelim.
Can you?
Özkan orada bir şey var.
Ne lan?
Lan Özkan.
Arkadaşlar ilk defa gideceğiz. Lan gel gel Yusuf.
Arkadaşlar burada birinci evimiz.
Arkadaşlar giriyoruz. Arkadaşlar burası 15 yıllık ev. Yo vardır da.
Oğlum 100 yıllık vardır baksana taşlı taşlı.
Aynen. 100 yıllık vardır arkadaşlar. Şu eve bakın.
O flashları açın.
Benimki açılmıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gireceğiz. Bir abi karanlıktayız.
Oğlum el feneri. Oğlum el feneri açılmıyor bende de.
Buradan bakmayın. Burası kapkaranlık.
Oğlum içeri nasıl gireceğiz? Flash açılmıyor.
Oğlum.
Bak keşke gündüz vakti girseymişiz ya.
Sen geç kaldın.
Oğlum sen geç kaldın. Hadi girelim.
Aa tuvalet var orada.
Ya oğlum yürü yürü. Arkadaşlar böyle
Arkadaşlar ilk taş atalım benim aklıma.
İşkence makinesi.
Oğlum durun be.
şöyle bir şey.
Taş atalım.
Yapma lan yapma.
Bak nereye geldi?
Arkadaş. O ne lan? Allah! O ne lan?
Oğlum.
O ne lan?
Kim attı lan o taşı? Hiç kimse atmadı.
Oğlum.
Vallahi.
Arkadaşlar bir şeyler attılar.
Bir şeyler oluyor.
Cam gibi bir şey geldi.
Oğlum.
Arkadaşlar bunun hesabı God Edit. Hepsi büyük harf. Edit. God Edit.
Edit.
CR7.
C'si büyük.
Bu da Cihan Pro. Cihan Pro 2025. Bu da küçük adam. Küçük Hüsam.
Kardeşim.
Bu da Özkan Pro.
Özkan Pro değil.
EDİTCİ Özkan.
EDİTCİ Özkan. Hepsi büyük harfler.
He. EDİTCİ Özkan da Özkan Pro değil mi?
Abi korkuyorum lan.
Oğlum ben.
Oğlum bir de kapkaranlık ya.
Hüseyin tutma şunu. Bir dakika tut ya.
Yürüyün girelim.
<laughs>
Oğlum biri ışık açsın.
Arkadaşlar Cihan Karakaya.
Oğlum biri ışık açsın.
Ya ver.
Sarhoşlar.
Oğlum biri ışık açsın.
Oğlum açılmıyor benimki de.
Benimki de açılmıyor.
Işık kullanımda diyor. Ananı sikeyim. Amına koyayım.
Ne oluyor? Oğlum.
Ananı sikeyim.
O ne lan?
Uçan bir şey var. Ananı.
Oğlum kuşmuş lan o.
Oğlum.
Ebabil kuşu.
Oğlum götünü bir şeye girmek.
<laughs>
Oğlum götünde bir şey var. Gördünüz mü?
Oğlum yürüyün yürüyün. İlk şuradan başlayalım.
Oğlum.
Hayır korkuyorum. Abi
Susun susun.
Abi annenin yanında
Arkadaşlar.
Girek mi lan?
Girelim mi?
Girek mi? Siz girin.
Abi inci ayarlar. Abi gösteriyor.
Çekil lan ben de çekeceğim. Arkamda dur hemen.
Abi ya.
Yok.
Abi şöyle bir şey.
Altımı sileceğim.
<laughs> Küçük adam korkuyor arkadaşlar.
Yılan falan onun. Oğlum ölü köpeği göstersek ya.
Oğlum göster.
Onu en son göstereceğiz. Video bitince. Hayır, video bitince değil. O eve gittim.
Arkadaşlar böyle kapkaranlık. Gelin.
Gündüz vakti bir daha çekeceğiz.
Köpeği gösterelim köpeği.
Kanala abone olmayı unutmayın. Dur be. Benim kanalıma da abone olun. Goat Edits.
Arkadaşlar hepinizin kanalına abone olmayı unutmayın.
CR7. Gel Özkan. Edits'in sesi var. Hadi gelin.
Gel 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 gel.
Köpeği göstereceğiz.
<laughs>
Biraz gel. Kardeşim gel. Abim gel.
Oğlum çocuğu yalnız bırakmayın, korkar bak.
Şurada. Oğlum orada bir şey var. Köpek var. Gelin. Köpek arkadaşlar şurada yatıyor. Ölü mü diye bakalım be.
Arkadaşlar köpek var.
Oğlum ben korkuyorum. Yok ölü. Ölü değil oğlum. Bakmadık da. Taş atalım mı köpeğe? Oğlum atma mal.
Arkadaşlar şurada köpek var.
Yakınlaştırın be. Dur Hüseyin şu tutmuyor. Video çekmiyor.
Zoomlayın.
Özkan çekil. Arkadaşlar tam olarak orada.
Oğlum vurma lan.
Ha?
Arkadaşlar şurada köpek ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar şunu böyle.
Suyun şeyi var burada. Vallahi senin yüzünden video kapatıyordum az kalsın.
Oğlum bir şey olmaz da değil.
Taş atalım mı burada?
Ya hayır oğlum boş ver ya.
Şu bahçeyi göstereyim mi?
Yazık yazık. Yazık.
Hayır ölmüş zaten. Cama cama.
Aynen.
Cama diyorum mal.
Arkadaşlar burada da hiçbir şey yok. Şimdi şu lanetli.
Oraya girmesek olur mu abi?
Yürüyün lan. Vallahi.
Oğlum.
Oğlum buna ya acaba ne yapsam? Bir dakika. Arkadaşlar Hüseyin evine gitti. Yani Goat Edis.
Oğlum arkadan geliyorum ben. Amık. Şaka.
Arkadaşlar Hüseyin evine gitti. Goat Edis CR7 yani. Arkadaşlar.
Bakın şu birazcık açık.
Şu
Ay, hepsi açık olan eve.
oğlum bu ne lan?
O ne lan? Şu eve 5 abonede gireceğiz içine.
Oğlum bir yer.
Şu eve de 15 abonede gireceğiz.
Dur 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 dur. Arkadaşlar bu eve 20 abonede gireceğiz. Benim yani videoma. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 20 abonede video gelecek.
Arkadaşlar buraya.
Kapatıyorum.